Söyle şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler. Söyle şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler.
Tomurcuk T V'de herkese iyi akşamlar. Benim adım Efli Şahin. Biz her gün bir tane atasözü öğreniyoruz. Bugün yeni bir atasözü öğrendik.
İyi söz demir kapıyı açar. İyi söz demir kapıyı açar.
İyi söz demir kapıyı açar.
İyi söz demir kapıyı açar.
Günlük kitabı çıkaracağız.
Sivas Merkez, Hayırsever Lütfi Abay İlkokulu bir D sınıfı, günlük tutmayı öğreniyor. Günlük yazmaya başlayan sınıf, ilk kitaplarını günlük kitabı olarak çıkaracaklar.
Nisan ayında günlük kitabı çıkaracağız.
Sevgili günlük öğretmenimiz bize bayram harçlığı verecek. Çünkü bayramda çocuklar sevindirilmeli.
Sevgili günlük, bugün Aras geldi. Kolu sarılıydı. Aybüke'nin parmağı kesilmiş. Bugün hava çok güzel.
Sevgili günlük, öğretmenimiz bize bayram harçlığı verecek.
Kitap okumak yolumuzu aydınlatır.
Kitap okumayı çok seviyoruz. Okudukça aydınlanırız. Okumak insanı aydınlatır.
Kitap bilgi kapısıdır.
Biz yirmi yıl sonrakisini hayal ettik.
Biz bir hayal kurduk. Gözlerimizi kapatıp bir hayal kurduk.
Tomurcuk T V'den herkese iyi akşamlar. Geceye bir sırası bırakalım mı?
Telgrafın tellerini kurşunlamalı. Öyle değildi bu türkü bilirim. Bir de içime her istasyonda duran sonra tekrar yürüyen bir posta katarı gibi simsiyah dumanlar dökerek bazen gelmesi beklenen, bazen ansızın çıka gelen haberler bilirim, mektuplar bilirim. Gamdan dağlar kurmalıyım, kayaları kelimeler olan. Kırk ikindi saymalıyım, kırk gün hüzün boşaltan omuzlarıma, saçlarıma, saçlarının akışını anar anmaz omuzlarından, baştan ayağa ıslanmalıyım, gam dağlarına çıkıp naralar atmalıyım.